Motorda bir tane havuzcu içerideyken patladı orası. Adam ceset gibi çıktı dışarı, simsiyah kan revan içinde. Tehlikeli yani. Babam da biliyor onu. Arkadaş, babam bunun içinde gecenin 3'ünde depreme maruz kalıyor. Depremin şiddeti arttıkça da buradaki su babamın kafaya doğru her sallantıda, her ne derler, her çalkalandığında bu tarafa su dökülüyor. Ve diyor ki babam, o bilmem kaç tonluk havuzun suyu ensemden dökülürken ben kendimi yukarı çekemedim diyor. Yani babam biraz güçsüz kuvvetsiz bir adam olsa belki de orada tıkanırdı yani, çıkamazdı Allah korusun. O merdiven falan bilmem ne hak getire zaten darma duman, elleriyle tutuyor. O suyun baskısıyla birlikte kendini oradan çıkartıyor. Çıkardıktan sonra bu arada o hani tepede bir ışık gördük diyenler var. Babamın geldiği ilk şey o, ilk geldiğinde anlattığı şey oydu. O ikinci sarsıntı var ya. O ikinci sarsıntı vurduğunda babam gökyüzünde böyle çok büyük böyle bir parlaklık görüyor abi. Havai fişek gibi bir şey patlıyor, böyle aydınlanıyor. Onun ne olduğu açıklandığımı hatırlamıyorum ama sanırım denizin ortasından bir enerji bir şey diye hatırlıyorum. Çocukken öyle kalmış aklımda. Ne o? Işığı bizimkiler de söyledi. Evet, ışık çıkmış abi. Işık yalan falan değil. Bayağı aydınlanmış hava. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. İddia etmeyeyim. Tek hatırladığım enerji patlaması, sıkışma. O sıkışmayla oluşan enerji. Babam anlamsızca tabii deprem olduğunu anlıyor ve de diyor ki yani yerin altından diyor sanki tanklarla ordu hareket ediyor diyor. Böyle zangır zangır bir gürültü çıkıyormuş yerin altından. Ben onu duymadım mesela, hatırlamıyorum. İnanılmaz yüksek bir gürültü toprağın altından. İşte ışık yeşil mi ne bileyim ve de bir ışık. Hayvan gibi de sarsıntı. Bak buradaki kestane ağacı. Ben ne dedim ya, kestane ağacı olduğunu şu an hatırlıyorum. Kestane ağacıyla evin arasında 2-3 metre mesafe var. Bu ağaç bizim çatıya vura vura çatıyı kırdı şeylerini. Düşünün mesela sarsıntının şiddetini. Babam buradan çıkıyor, buraya yürüyor. Bu niye 2 metre 2,5 metre muhabbeti yapıyorum hep. Diyor ki bir çimdeyim, bir havuzdayım. Bir çimdeyim, bir havuzdayım. Bir burada düşüyorum diyor, bir burada kalkıyorum diyor. Sarsıntının kuvvetini düşün. Bir sağda bir solda adam. Aklı zaten bizde. Sırılsıklam çünkü hatta komik bir kısmı da var onun. Yan villada bir tane öğretmen abimiz vardı, adını hatırlamıyorum. O çıkmış, dili tutulmuş korkudan. Sen niye tuku? Sen niye ıslaksın demek istemiş ya. Niye ıslaksın demiş amına koyayım adam <laughs> gecenin 7 şiddetteki depreminde babamı ıslak görmesi.